Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça Öğreniyorum programına kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Ee, ve yirmi dört kalıptan nereye geldik? Emri gayip ve nehy gaibe geldik. Ee, emri gayip karşımızda hazır olmayan bir kişiye emretmek. Yani o, o ikisi, onlar. O gitsin, o gelsin, onlar yazsın gibi. Nehy gayip de yasaklamak. O gitmesin, o gelmesin, o oturmasın gibi yasaklama anlatıyordu. Şimdi bunu şahıslara göre ne yapacağız? Ee, göreceğiz. Daha önce bakın bunu o yirmi dört kalıp içerisinde hatırlıyoruz. Li yensur, li yensur, o yardım etsin. Başına geliyor li, kesreli bir lam geliyor. Li yensur. Mesela li yektub, o yazsın. Li yeşkur, o şükretsin. Li yezkur, o zikretsin. Burada işte emri gayip, binayı malum, müfret, müzekker gayip diye bana açıklamasını görebiliriz. Yardım etsin. Bakın li yensur. Ee, işte bir gayip eğer gelecek zamanda, bu kadar detaylı söylemeye gerek yok. Gerek yok. Ne diyeceğiz? Li yensur, o yardım etsin. Li yensur. Li yektub. Mesela o istesin. Li yetlub, o çıksın. O çıksın. Li yehruç. Li yehruç, o okusun. Li yakra. Li yakra. Bakın burada da üç tane örnek vermişiz. Yani bir sürü örnek verebiliriz. Bir sürü örnek verebiliriz. Mesela o yesin. Li yekul. Li yekul. O içsin. Li yeşrab. Değil mi? Li yeşrab. O baksın. Li yanzur. O otursun. Li yeclis. Başına kesreli bir lam getiriyoruz. Buna ne lamı deniyor? Emri gayip lamı veya emir lamı deniliyor. Peki bu sonunu ne yapıyor? Fiilin sonunu cezim yapıyor. Daha önce cezim yapan mesela lem ve lemmayı görmüştük değil mi? Lemma yensur, lem yensur. Burada aynı li yensur sonunu cezim yapıyor. Demek ki bu lam, bu lam emir lamıdır. Emri gayip lamıdır ve aynı zamanda cezmediyor. Cezim yapıyor. Cezmeden bir edattır. Cezmeden bir harftir. Peki bu müfret değil mi? Müfret bir kişi. Yani üçüncü şahıs. O yardım etsin. Peki şahıslara göre çekerken ne diyeceğiz? Bir de o ikisi. O ikisi derken tesniye demiş oluyoruz veya müsenna diyorduk buna. İkili. O ikisi yardım etsin. Peki cezim yaptığına göre tesniyede ne olması lazım? Sonundaki nunun düşmesi lazım ki düşmüş. Normalde fiilimiz bakın bu lam yokken nasıldı? Yensurani, yektubani, yeşkurani. Yani o ikisi yardım ediyor, o ikisi yazıyor, o ikisi, o ikisi tesniye. Ama başına li gelince aynı lemde olduğu gibi, lemmada olduğu gibi sonundaki nunu ne yapacak? Düşürecek.
Neden düşürüyor? Cezmettiği için düşürüyor. Demek ki tesniyede cezim alameti o yuvarlak değilmiş. Yuvarlak işaret değilmiş. Tesniyelerde cezim alameti nunun düşmesiymiş. Buradaki nunu düşürmüş. Liyen sura, o ikisi yardım etsin. Liyektuba, o ikisi yazsın. Liyeşkura, o ikisi şükretsin. Liyezkura, o ikisi zikretsin. Mesela liyanzura, o ikisi baksın. E, liyehruca, o ikisi çıksın. Liyedhula, o ikisi e, girsin. Liyetluba, o ikisi istesin. Li yeclisa, o ikisi otursun. Gibi gibi, yani örnekleri çoğaltabiliriz. Evet, tesniyeyi de söyledik. Şimdi e, çoğul, çoğulda cemi değil mi? Cemi müzekker gayip, cemi müzekker. Onlar yardım etsin. Onlar yardım etsin. Liyen suru. Burada da ne olmuş? Vav, e, vav gelmiş, nun düşmüş. Sonunda ne vardı bunun? Yensurune derken nun vardı. Nun düşmüş. Buraya bir vav, elif gelmiş. Bu elifin bir hükmü yok. Bu elif niye geliyor? Başka fiillerle karıştırmamak için geliyor. Liyektubu, onlar yazsın. Liyeşkuru, onlar şükretsin. Liyezkuru, onlar zikretsin. Peki onlar baksın dersek liyanzuru, onlar yesin dersek liyekulu, değil mi? Hep sonunda bakın u diye uzatıyoruz. U. E, liyeşrabu, onlar içsinler. Onlar okusunlar. Liyakra'u, onlar okusunlar. Bakın başta li geliyor. Li geliyor. Liyakra'u, onlar okusunlar. Onlar açsınlar. Liyeftahu. Liyeftahu. Fiil, fiilin bakın ortadaki harfler filan çok önemli değil. Fiilin ortadaki harfler esreli de olabilir, üstünlü de olabilir, uzun da olabilir. Mesela onlar onlar bağışlanma dilesin. Liyestağfiru. Bakın fiil uzun oldu ama sonu yine aynı. Sonu yine aynı. Demek ki fiilin uzunluğu, kısalığı, ortadaki harekelerin farklılığı filan bu çok önemli değil. Önemli olan sonu ve başına ne eklemişiz? Başındaki y nasıl başlamış? Önemli olan bunlar. Orta, ortasının uzunluğu, kısalığı, harekeleri çok önemli e, değil. Liyansuru, onlar yardım etsinler. Onlar istesinler. Liyatlubu, talep etsinler yani. Liyatlubu, liyatlubu e, gibi. Türkçe'de de kullandığımız e, fiilleri genelde örnek veriyoruz. Mesela yeşkuru, şükürü kullanıyoruz az çok. Yani liyeşkuru değil mi? Yezkuru'yu da kullanıyoruz. Mezkur, zikir filan bunu biliyoruz. O yüzden bunları daha çok anlaşılır fiiller. E, mesela diyelim ki onlar secde etsinler.
Secdeyi kullanıyoruz. Ne, nasıl diyebiliriz? Liyescudu. Değil mi? Liyescudu. Onlar secde etsinler. Ee, yine rükû etsinler. Liyerke'u. Rükû. Rükû etsinler. Liyerke'u. Rükû etmek dedik. Peki e, bu bu şekilde müennese geldik. Müenneste yine li var. Fakat müenneste T. T ile başlaması lazım. Müennes müfret gaibe. Litensur, o kadın yardım etsin. Litensur, o müennes yardım etsin. Litektub, o yazsın, o müennes. Liteşkur, o müennes şükretsin. Litezkur, o müennes zikretsin. Liteekul, o müennes yesin. Liteşrab, o müennes içsin. Liteclis, o müennes otursun. Değil mi? Örnek, çok fazla örnek e, yapmak lazım. Çok fazla aklımıza örnek e, getirmek lazım. E, bunları e, artık size bırakmış oluyoruz bu örnekleri bulmayı, çalışmayı. E, deseniz ki hocam biz nereden bulacağız bu örnekleri? E, e, kitaplardan, YouTube kanallarından yani bulabilirsiniz e, dedik. Peki tesniyeye geldik. Müennes tesniyede sadece baştaki T, e, buna dikkat etmemiz lazım. Müennes tesniye. Sondaki nun yine düşüyor. O iki müennes yardım etsin. O iki müennes yazsın. Litektuba, liteşkura, litezkura, litehruca, litedhula, liteclisa, li... Bakın az önce ne dedim? Uzun fiiller için de aynı. Uzun fiiller. E, li testekbila, uzun bir fiil söyledim. Li testekbila, e, işte e, li mesela tetekellema, li tetehaddesa uzun bir fiil oldu. Li tebaada mesela uzun bir fiil. Bu fiillerin de, yani kalıplarının hani uzun fiilleri filan ileride inşallah göreceğiz. Ama önemli olan bakın burada baştaki lamın cezim yapması ve bu cezmin de tesniyelerde nunu, bakın nunu düşürmesi, cem müzekkerlerde nunu düşürmesi ama diğerlerinde sonuna yuvarlak bir cezim yapması, cem müenneste nunu düşürmemesi olduğunu daha önce söylemiştik. Aynısı burada da geçerli. Liyensurne. Liyensurne, o kadınlar yardım etsinler. Peki bu lam burada nunu ne yapamadı? Düşüremedi. Burada nunu düşüremedi. Normalde cem müzekkerden düşürdü. Tesniyeden düşürdü. Ama cem müennes nunu hiçbir zaman düşmüyor. İster başına li gelsin, ister len gelsin, ister lem gelsin, ister başka bir edat gelsin. Bunun düşmüyor. Cem müennesler, çoğul kadınlar, çoğul kadınlar. Dolayısıyla buradaki nuna biz ne diyorduk? E, nisve nunu veya cem müennes nunu e, diyoruz. Liyektubne, o kadınlar yazsınlar. Liyektubne. Ee, burada da bakın düşmemiş. Liyeşkurne, o kadınlar şükretsinler.
Liyezkurne, onlar zikretsinler o kadınlar. O kadınlar çıksınlar. Nasıl deriz? O kadınlar çıksınlar. Liyehrucne, o kadınlar secde etsinler. Nasıl söyleriz? Liyescudne, o kadınlar yesinler. Liyekulne. Burada bir şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bu cem müenneste, hani diğer müenneslerde başa T geliyordu. Az önce litensur, litensura dedik. Ama cem müennes gaibede, bakın gaibe, onlar derken onlarda bu y'yi unutmuyoruz. Çünkü e, burada müzekker gibi bir de başa y geliyor. Başa y geliyor. Aslında bunun felsefesi de yapılabilir. Yani e, kadınlar çoğul olarak kadın olunca sanki çoğul kadınlar erkek gibi kabul ediliyor. Yani o yüzden bakın çoğul olunca diyorum. Çoğul olunca erkek gibi güçlü, e, baskın karakter olarak kabul ediliyor. O yüzden başa y gelmiş denilebilir. Veya e, daha bir, bir felsefe daha yapalım. Yani yorum yapmış oluyoruz. Mesela sondaki nun niye düşmüyor? Kadınlar çoğul olunca, bir araya gelince e, artık onların <laughs> yani bir şeyden kolay kolay vazgeçmesi mümkün değil gibi bir şekilde de anlaşılabilir. Arapçanın e, böyle yoruma açık e, birçok özel tarafı var. Belki bunları e, farklı kitaplarda, tefsirlerde e, bulabiliyoruz. Yani buna benzer e, yorumları. Ama dediğimiz gibi bunlar yorum, bir abartılı bulabilirsiniz e, dedik. Peki e, burada ise binayı meçhuller var. Az öncekiler binayı malum idi. Burada ise binayı meçhul. Şimdi binayı meçhulde etsin, yapsın değil de edilsin, yapılsın, yazılsın, değil mi? Yani yapanı belli değilmiş gibi bir manayla veriyoruz. Ee, işte mesela li yükteb yazılsın, li yuzker o zikredilsin, li yunsar mesela e, li yunsar ona yardım edilsin. Li yunsar. Burada değişen sadece ne? Değişen sadece şuradaki hareke. İlk harekeyle ortadaki hareke değişiyor. Li yensur neye dönüşüyor? Li yensur, li yunsar'a dönüşüyor. Li yensur o yardım etsin. Li yunsar ona yardım edilsin veya o yardım olunsun. O yardım olunsun. Li yükteb, li yüşker. Bunun tesniyesi de e, aynı. Sondaki nun düşecek. Harekeler bakın yine değişiyor. Li yunsara o ikisi de yardım olunsun. Li yukteba Li yuşkera, li yuzkera, li yutleba gibi, li yukela filan filan. Yani böyle e, fiilleri çoğaltabiliriz dedik. Peki li yunsaru, li yunsaru onlara yardım edilsin. Az önce neydi? Li yensuru, onlar yardım etsinler. Li yunsaru, onlara yardım olunsun veya onlar yardım olunsun. Li yuktebu, onlar yazılsın. Li yuşkeru, onlar şükrolunsun veya onlara şükredilsin. Li yuzkeru, onlar zikredilsin. Değil mi? Li yuzkeru. Li yukbelu, li yukbelu, onlar e, kabul edilsin. Li yukbelu, onlar kabul edilsin. Li yutlabu, onlar istensin mesela. Olabilir mi? Olabilir. Peki e, li tunsar müennes, değil mi? O kadın yardım olunsun veya o kadına yardım edilsin. Li tukteb, o kadın yazılsın gibi. Li tuşker, li tuzker. Tesniyesinde li tunsara, aynı li tensura, li tunsara oldu. Az önce de müzekkerde li yunsara demiştik. Tunsara, li tunsara. O iki kadına yardım edilsin veya o iki kadın yardım olunsun. Binayı meçhul. Binayı meçhul, tesniye, müennes, gaibe dedik. Li tukteba, li tuşkera, li tuzkera ve li yunsarne. Li yunsarne, e, o kadınlara yardım edilsin. Bu da bakın emri gaib, emri gaib, binayı meçhul, cem-i müennes, gaibe. Li yüktebne, onlar yazılsın. Li yuşkerne, li yuzkerne, li yu'lemne, li yu'rafne, li yu'rafne, li yunzarne, li yutlabne. Mesela yani değil mi? Örnekleri çoğaltabiliyoruz. Ee, mütekellimler için meçhul vardır denmiş. Tabi bu ihtilaflıdır. İhtilaflıdır ama emsilede bunu e, okuyoruz. Li unsar, bana yardım edilsin. Nefsi mütekellim. Li unsar. Li ukteb, ben yazılayım gibi. Biraz mana tam Türkçe'ye uymuyor. Li uşker, ben şükrolunayım. Li uzker, ben zikrolunayım gibi. Burada bakın e, li unsar. Malumu var mıydı bunun? Yok. Li ensur yoktu ama meçhulü var. Meçhulü var. E, yine li nunsar. Bu da nefs-i mütekellim me'al gayr, biz yardım olunalım, bize yardım edilsin gibi bir mana. E, pek kullanılıyor mu? Çok nadir yani böyle bu meçhul mütekellimler pek kullanılmaz. Li nukteb, biz yazılalım. Li nuşker, li nuzker, biz zikrolunalım gibi dedik ve burada kaldık. Emri gaibin malum ve meçhulünü gördük. Gelecek bölümde de nehi gaib diyelim. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.